Gezdiğimiz yerler ağır. Bugün hep birlikte özellikle ulaşım altyapımızın iyileştirilmesine dönük yatırımlarımızı mahallinde gördük. İlk önce Kanlıdere Köprüsü'ne beraberce ziyaret ettik. Oradaki çalışmaları gördük. Kanlıdere Köprümüzün sadece bir köprüden ibaret olmadığını, aynı zamanda Sarayaltı yoluyla bütünleşik bir önemli ana güzergahımız olduğunu orada ifade ettik. Orada gördüğünüz gibi üç tane çok önemli tarihi konağımızı restorasyon çalışmalarına başladık. Orada da ifade ettiğim gibi burası Kahramanmaraş'ımızın bu manada, bu çapta en önemli restorasyon yapılan ve hem konaklama imkanı, butik, hem de çok önemli gastronomimize hizmet eden yeme içme mekanımız olmuş olacak ve bu da turizmimize, Maraş'ımızın değerine çok büyük katkı sağlayacağını hep beraber ifade ettik ve gördük. İkincisi, şehrimizi on iki Şubat Dulkadiroğlu ilçemizi yer aldığı, şehrimizin merkezi olarak ifade ettiğimiz bu alanın doğusunu batısına bağlayacak olan önemli bir güzergah Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşağımız. Bu şehrimizin doğusunu ve batısına bağlayacağı gibi aynı zamanda çok önemli turizm merkezlerimizden biri olan kayak merkezimize de en uygun alternatif sunan güzergahlardan biri olmuş olacak. Yine bunun yanında da kuzey çevre yolumuza önemli bağlantı alanlarından biri olmuş olacak. Hem Kanlıdere Köprümüz hem de Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşağımız için bir zaman matik koyduk. Tevfik Kadıoğlu için doksan gün, Kanlıdere için de seksen dokuz gün. Gördüğünüz gibi Allah'a binlerce şükürler olsun. Hem yüklenici firmalarımızın gayreti hem de Belediyemizin taahhütlerini yerine getirmesi nedeniyle belki Kahramanmaraş'ımızda bir ilki yapmış olacağız ve iki projemizi de hedeflediğimiz ve göstermiş olduğumuz zamamatik koyduğumuz süre içerisinde hep birlikte açılışını sağlamış olacağız. Burada özellikle elli beş metrelik yolumuz, bildiğiniz gibi bunu Ağacalı Kavşağımızdan Adana yoluna ilk etapta bu güzergahı bağlayan yaklaşık dört kilometrelik elli beş metre genişliğindeki yolumuzu da son aşamaya getirdik. Şu an bulunduğumuz milletvekilimiz İmran Kılıç'ın ismini taşıyan İmran Kılıç Köprüsü ve Bulvarı üzerindeyiz. Burası yaklaşık beş kilometrelik bir güzergah. Bu yolun özelliği bizim şehrimizin yeni yerleşim alanı olan Önsen ve civarı alanda planlı bitirdiğimiz yeni yerleşim alanımıza yaklaşık yirmi iki kilometrelik yolu on kilometreye bağlayan çok önemli bir güzergah. Burada sadece bir köprü yok. iki yüz on metrelik ve yedi ayaklı bir köprümüz var. Aynı zamanda dört kilometrenin üstünde de bir bağlantı yolumuz var. Bu yolu şehrimizin özellikle bu kısmını kullanan hemşerilerimizin uzun yıllardan beri beklentisini oluşturan bir yoldu. Ben bugün bizlere eşlik ettiğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şehir bizim, ülke bizim. Birlik ve beraberlik içerisinde şehrimizi daha güzel yapacağız.